Burada Yallah dersen orada nasıl Allah diyeceksin? Bugün Yahudileri görüyorsunuz, o sapıkları. Orta Doğu'yu kana buladılar. Allah Gazze olsun, Filistin olsun, Suriye olsun. Allah Beni İsrail'i kahru perişan eylesin. Amin. Allah onların demir kubbelerini toz duman eylesin inşallah. Atmış oldukları bombaları kendilerine başlarına çevirsin inşallah.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Yahudilerin, Hristiyanların, Mecusilerin, sapıtmışların yoluna değil diye ne yapıyoruz? Her namazda dua ediyoruz. Biliyorsunuz ki beş vakitte, her beş vakitin rekatında da biz ne yapıyoruz? Fatiha'yı okuyoruz. Demek ki bu Fatiha'yı okumamız lazım ki Rabbimiz bizleri sırat-ı müstakime ne yapsın? Ulaştırsın. Eğer okumazsak ne olur? Allah muhafaza etsin, bu sırat-ı müstakimden çok uzaklaşmış oluruz. Atmış oldukları bombaları kendilerine başlarına çevirsin inşallah. Amin. Burada amin diyen kardeşlerimizin de Rabbim dünya ahiret ne muratları varsa ihsan eylesin inşallah. Amin. Allah sizden de razı olsun. İnşallah bu beş vakitlerde bu Fatiha'yı düşünerek okursak inşallah Rabbimiz bizleri o sırat-ı müstakimde sevgili Peygamberimizle beraber sallallahu aleyhi ve sellem cennete koyacak. Çünkü bugün ezanlar okunuyor. Ne diye çağırıyor? Hayyâles salah, haydi namaza. Hayyâlel felah, haydi rahatla. Haydi felah ne demek? Kurtuluş yoluna. Demek ki selah olmadan ne olmuyor? Felah olmuyor. Kimse neyin altında buzağı aramasın Beytullah Hocam? Öküzün altında buzağı aramasın. Çünkü Allah cennet yollarını da cehennem yollarını da yaratmış. Cehennem yollarından razı değil, cennet yolundan razı. İşte bizlere de anamızdan babamızdan Erhamer Rahimin diyor ya Mevla. Bizlere de anamızdan babamızdan çok acıdığı için her gün beş vakitte ne diyor? Hayyâles salah. Haydi namaza. Haydi kullarım gelin. Adam ya ben gencim, bir evleneyim, bir çocuğum olsun, bir araba alayım, bir torun olayım, bir dede olayım derken tam tövbe edeceğim derken sabah oldu derken bir bakmışın kabirde. Allah muhafaza etsin. He. Ondan sonra melek gelir orada der ki sana men kim? Rabbike, Rabbin kim? Allah iyi hoca kolaymış. E sen öyle zannet mübarek. Şimdi burada Allah diyeceksin ki orada sana Allah dedirtsinler. Burada ya Allah dersen orada nasıl Allah diyeceksin? İşte onun için imandan sonra şu namazın çok emniyeti var. Efendi Hazretleri öyle söylerdi. Bir namazımız kaldı. İnşallah bu namazlara elhamdülillah. İnşallah bu namazlara emniyet gösterelim. Kılmayan kardeşlerimiz bugünden itibaren inşallah Mevla ile sözleşsin, sözünü versin, tövbe etsin inşallah. Peki sizi Allah'a emanet ediyoruz.